Babatorik.
Merhaba değerli izleyenler. Fransa Lig birde yirmi dört Nisan Pazar günü saat yirmi ikide Lorient ve Lille takımları karşı karşıya geliyor. Ee, Lorient geçtiğimiz hafta Rennes deplasmanında Rennes'in iki oyuncusunun kırmızı kart görmesinden faydalanarak e, geriye düştüğü mücadeleyi iki bir kazandı ve evine galibiyetle döndü. E, Lille ise geçtiğimiz hafta öne geçtiği mücadelede bir sıfır öne geçtiği mücadelede Bordeaux ile bir beraber, bir bir berabere kalarak e, şampiyonluktaki liderlikteki avantajını büyük bir kısmını kaybetti. E, Marsilya ile aralarındaki puan farkı dört iken şu an bir puana kadar düşmüş durumda. E, artık kritik haftalara girildi, girilen Fransa Ligi'nde e, cezalı Gervinho'nun da dönmesiyle takıma bu hafta e, ben Lille'in deplasmanda da olsa maçı kazanacağını düşünüyorum. E, tercihim Lille ve üst seçenekleri.
Babatorik.